Tihfa Bin Kays. Ona hı ile Tıhfe de denilir. Gayn harfiyle Tafe de denilir. Buhari el-Evsat'ta Tife'yi Tahfi bin Kays el-Gıfari'ye tercih etmiştir. Bu sahabidir. İbn Seken dedi, Tihfe, Tahfe de denilir. Ondan oğlu Yayış rivayet etmiştir. Onun adında anlaşmazlığa düştüler. Suffe ashabındandı. Es-Safra'nın Ayka semtinde kalırdı. Deniliyor ki sahabilik oğlu Abdullah bin Tahfe'ye aittir. Kıssasının sahibi odur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına ehli suffeden diledikleri kadarını evlerine götürmelerini emretti. Onlar da bir veya ikişer kişi alıp götürdüler. Geriye 5 kişi kaldı. Ben de onların içindeydim. Resulullah bize, "Haydi gelin" dedi. Onunla beraber Ayşe'nin yanına gittik. Resulullah Hazreti Ayşe'ye, "Ya Ayşe, yiyecek içecek bir şeyler getir" buyurdu. Ayşe radıyallahu anha bize un ve etten yapılma bir yemek getirdi. Onu yedikten sonra helva getirdi. Onu da yiyince Resulullah, "Ya Ayşe, bize içecek bir şey getir" buyurdu. Ayşe radıyallahu anha küçük bir kap süt getirdi. Biz de onu içtik. Daha sonra Resulullah şöyle buyurdular. Dilerseniz geceyi burada geçirin, isterseniz mescide gidin. Biz mescide gidelim dedik. Sonra mescide gittik ve yattık. Ben yüzü koyun yatmıştım. Bir ara birisinin ayağıyla beni dürtüp, bu yatış Allah'ı gazaplandırır dediğini duydum. Bir de baktım ki bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'di. Bu sahabe hakkında fazla bilgimiz yoktur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.